Merhaba arkadaşlar. Bugün çokgenlerde uzunluk konusunu göreceğiz. Örnekler üzerinde konu anlatımını yapacağım. Onun için örnekleri çok dikkatli takip edelim. İlk örneğimiz şu. A, B, C, D, E, F düzgün altıgen ve bunun çevresi 36 cm ise x nedir diye soruyor. Yani kenarlarından birini istiyor. Arkadaş bu düzgün altıgen olduğu için bunun bütün kenarları birbirine eşit değil mi? Değil mi? Altısı da birbirine eşit. Bir tanesini nasıl bulursun? 6 tanesinin toplamı 36 ise bir tanesi neye eşit olacak? 36 bölü 6'ya, yani x'in ne olduğunu görüyorsunuz? 6 santimetre olduğunu görüyorsunuz. 6, 6, 6, 6. Evet, devam ediyoruz. İkinci örneğimiz şu arkadaşlar. Şekildeki düzgün sekizgende, bakın şu bir düzgün sekizgen, AF köşegeninin uzunluğu 10 santimetre olduğuna göre x nedir diye soruyor. Arkadaşlar bakın şöyle bir kuralımız var. Hatta bunu daha önceki videolarımızda gösterdik. Bir köşegen, daha doğrusu köşegenler ayırdığı kenar sayıları bakımından eşitse aynı uzunlukta olur. Şimdi AF köşegeninin arkasında bakın kaç tane kenar kalıyor? 1, 2, 3 tane kenar kalıyor. Aynı şekilde FC köşegeninin arkasında da 3 tane kenar kalıyor. Dolayısıyla ikisinin uzunluğunun ne olması lazım? İkisinin uzunluğunun birbirine eşit olması lazım. Bakın bir daha söylüyorum. Bunun arkasındaki kalan kenar sayısıyla diğerinin arkasında kalan kenar sayısı aynı. İkisi eşit olduğu için bunların uzunluklarında ne olması lazım? Eşit olması lazım. Onun için x eşittir ne diyeceğiz? X eşittir 10 santimetre diyeceğiz. Devam ediyoruz. Evet. A, B, C, D, E, F düzgün altıgen ise x nedir diye soruyor. Bakın düzgün altıgen sorularında, düzgün sekizgen sorularında öncelikle bu çokgenin bir iç açısını bulun. Nasıl buluyorduk bunu? Daha önceki videolarımızda gördük. Önce bunun bir dış açısını bulalım. Çünkü dıştan içe gitmek daha kolay. Dış açılar toplamı 360'tı, doğru mu bütün çokgenlerde? Bu düzgün altıgen olduğu için bunun bir tane dış açısı ne olur? 360 bölü 6'dan ne olacak? 60 derece. Dış açısı 60 ise içi ne olur? Çünkü bir dışla bir için toplamı 180 ise 180'den de 60'ı çıkarttığınızda arkadaşlar bir iç açısının ne olduğunu görürsünüz? 120 derece olduğunu görürsünüz. Yani şurası kaç derece? Şurası 120 derece. Ve şu üçgene dikkat ederseniz arkadaşlar, bu üçgen nasıl bir üçgen? Şekil düzgün altıgen olduğu için bunun bütün kenarları 4, 4, 4 değil mi? O zaman bu üçgen nasıl bir üçgen? İkizkenar üçgen ve özel bir üçgen. Bakın bunu üçgenler konusunda göreceğiz. Eğer bir üçgenin, ikizkenar üçgenin açıları 30, 30, 120 ise ve bunun kenarları 4'e 4 ise bunun diğer kenarı ne olur biliyor musunuz arkadaşlar?
4 kök 3 olur. Peki bu bir kuraldır. 30 30 120 üçgeninde kenarlar 4 A'ya A ise 120'nin karşısı ne olur? A'nın kök 3 katı olur. Dolayısıyla buralar 4'e 4 ise x'in ne olması gerekecek? 4 kök 3 olması gerekecek. Peki hocam bu nereden çıktı? Hemen sana bunun nereden çıktığını da göstereyim. Çok dikkatli takip et. Şimdi şurası 30 derece. Tamam mı? Burası da 30 derece. Burası 120. Buralarda 4'e 4. İkizkenar üçgende tabana hemen bir tane dikme indiriyorsun. Tamam mı? Tabana dikme indirdiğin zaman bu dikme aynı zamanda açıortay olacak. Niye? Çünkü bu üçgen ikizkenar. Yani burayı ne yapacak? 60'a 60 diye bölecek. Ve aynı zamanda kenar ortay olacak. Aşağıyı da iki eşit parçaya bölecek. Ve bakın özel bir üçgen çıktı. 30 60 90 üçgeni. 30 60 90 üçgeninin şöyle bir özelliği var. 30'un karşısında ne varsa hipotenüs onun iki katı olur. Dolayısıyla 30'un karşısında ne olmalı? Şurası 2 olmalı değil mi? 30'un karşısında 2 var ki hipotenüsü bunun ne? 4. 60'ın karşısında ise 30'un karşısındakinin kök 3 katı olur. Yani buranın ne olması lazım? 2 kök 3. Aynı şekilde buranın da 2 kök 3 olması lazım. Bakın ne çıktı aşağısı? 4 kök 3 çıktı. Demek ki 30 30 120 üçgeninde ikiz kenarlar A'ya A ise ne olacak 120'nin karşısı? A kök 3 olacak. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğer örneğimiz. Şekil yine bir düzgün altıgen. Şu x köşegeninin ne olduğunu istiyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Bakın özel üçgenler oluşturacağız. Dikmeler çekeceğiz. Bir ek çizim yapacağız. Bir kere bunun her bir yanı 6, doğru mu? 6, 6, 6, 6 bunları yazdım. Bakın bir yerden bir yere birleştireceğim. Çok dikkatli takip edin. Ne yapıyorum? D ile B'yi birleştiriyorum. Bakın D ile B'yi birleştirdiğimde şu açı kaç derece olacak? Şu açı 90 derece olacak. Şu açı ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bunun bir iç açısı 120 dereceydi ya. Bulduk. Düzgün altıgenin bir iç açısı 120 derece. Bir iç açısı 120 derece ise bakın dikkat ederseniz bu köşegen tam iki eşit parçaya bölüyor düzgün altıgeni. Onun için bu açı ortay olur. Yani şu açı kaç derece olacak? 60 derece olacak. Şurası ne olacak? Buraya ne kalacak? 30 derece kalacak. İşte yine bir özel üçgen çıktı. 30, 60, 90 üçgeni. 30'un karşısında ne varsa hipotenüs onun iki katı olur. Dolayısıyla x de 6'nın iki katı olacak. Yani x buradan ne çıkacak arkadaşlar? X buradan 12 santimetre çıkacak. Devam ediyoruz. Evet. Ek çizim yapacaksınız. Bunu unutmayın arkadaşlar. Evet. FC köşegeninin 18 olduğunu vermiş. Buna göre kenarlarından biri nedir diye soruyor. Şekil yine ne? Şekil yine bir düzgün altıgen. Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen şöyle ek çizimler yapacağız. Hemen bakın şurayı şöyle birleştiriyorum. Çok dikkatli takip edin. Aynı şekilde şurayı da birleştiriyorum. Şimdi buralar 90'ar derece, doğru mu? 90, 90, 90. Peki arkadaşlar bakın şu köşegen FC köşegeni iki eşit parçaya bölmüş ya düzgün altıgenimizi. Dolayısıyla şu açı kaçar derecedir şunlar? Hani her bir iç açısını bir önceki örnekte gördük. 120'şer dereceydi, doğru mu? Düzgün altıgenin her bir iç açısı 120'şer dereceydi. O zaman ne olacak burası? 60'a 60 olacak. Kardeşim o zaman burası ne olacak? Burası da 30 derece olacak.
30'un karşısında A varsa 90'ın karşısında ne olur? 2A olur. Değil mi? Bakın bir daha söylüyorum. 30'un karşısında A varsa 90'ın karşısında 2A olur. O zaman buralarda 2A, X'e de 2A diyelim. 2A, 2A diyeceğiz, doğru mu? Aynı şekilde şuranın da ne olması lazım yine? A olması lazım. Çok dikkatli takip edin. ED ile şu parça birbirine eşit değil mi? Bakın burası 2A ise şuranın da ne olması lazım yine? 2A olması lazım. Bakın A'nın ne olduğu ortaya çıktı. Kaç tane A yaptı bu FC? FC 1, 2, 4 tane A yaptı değil mi? 4A kaça eşit? 18'e eşit. Peki bizim x'imiz kaç A'ydı? X'imiz 2A'ydı. O zaman 4A 18 ise 2A bunun yarısı olmaz mı? Demek ki x buradan kaç santim çıkacak genç arkadaşlar? X buradan 9 santim çıkacak. Bakın ne yaptık? Ek çizimler yaptık. Siz de bunu yapacaksınız. Ve 30-60-90 üçgenini, 45-45-90 üçgeninin özelliğini bileceksiniz. Devam ediyoruz. Bakın düzgün altıgen bir iç açısı 120 derece. Bunu zaten biliyoruz. Artık bunu öğrendik. Hemen ne yapacaksın arkadaşım? Hemen ne yapacaksın? Bir ek çizim yapacaksın. Peki nereyle nereyi birleştireceksin? Bak buradan baktığın zaman kabak çiçeği gibi ortada. D ile neyi birleştireceksin? D ile B'yi birleştireceğim. Bak gün gibi ortada, bak şimdi bak. Hemen şöyle bunu birleştirdik. Hop. Burası kaç derece? Burası 90 derece. Şimdi burasını 4 vermiş ya. O zaman bunun her bir yanı 4. Çünkü bu düzgün altıgen. Şimdi buranın tamam 4 ise şuraya ne kaldı? Orası da 3. Onu da yazmış olalım. Şimdi arkadaşlar şu üçgen ne üçgeniydi? 30, 30, 120 üçgeniydi, doğru mu? Bu üçgen. Neydi bunun özelliği? Bunu 2 örnek ya da 3 örnek önce verdik bunu, değil mi? 30, 30, 120'nin özelliği şu. İkizkenarlar 4'e 4 ise 120'nin karşısı ne olur? Bunların kaç katı oluyordu? Kök 3 katı oluyor. Bakın. Dolayısıyla şu uzunluk DB uzunluğu ne olacak? 4 kök 3 olacak. Bakın şurada bir dik üçgen çıktı, gördünüz mü? Bir dik üçgende dik kenarlar biliniyorsa ki biri bunlardan bir, diğeri 4 kök 3. Hipotenüsü nasıl buluyorduk? Pisagor bağıntısı. Ne diyor Pisagor amca? Diyor ki Pisagor amca bir dik üçgende hipotenüsün karesi dik kenarların karelerinin neyine eşittir? Toplamına eşittir. Evet. Dolayısıyla buradan x'in karesi eşittir. 1'in karesi 1. 4 kök 3'ün karesini alalım hadi. Önce 4'ün karesini aldın 16. Sonra kök 3'ün karesini aldın 3. 16 çarpı 3 olacak. 16 ile de 3'ü çarparsan 48 yapar. X kare buradan 48 artı 1'den kaç çıktı? 49. Neyin karesi 49'dur? 7'nin değil mi? Dolayısıyla her iki tarafın kare kökünü aldığınızda x değeri buradan kaç çıkacak? 7 çıkacak. Demek ki x neymiş arkadaşlar? X 7'ymiş. Devam ediyoruz.
Evet bakın önemli bir özellik vereceğim. Burada çok dikkatli takip edin. Şeklin bir düzgün sekizgen olduğunu söylüyor. Düzgün sekizgenin bir iç açısını bulalım yine. Çünkü açılarla bizim çok sık işimiz var. Açıyı buluyoruz. Çok dikkatli takip edin arkadaşlar. Ve bunun şu köşegeninin ne olduğunu vermiş. HF köşegeninin 10 santim olduğunu vermiş. Bana şu köşegene eşit uzunlukta bir köşegen çizebilir misiniz burada? Nereyle nereyi birleştirirsem HF ile aynı olur. Bakın HF köşegeninin arkasında iki tane kenar kalmış. Ne demiştik biz? Köşegenlerin ayırdığı kenar sayıları eşitse köşegenler de eşittir. Dolayısıyla bakın H ile B'yi birleştirdiğimde bu köşegen de yine kaç kenar ayırmış oldu? Yine iki kenar ayırmış oldu. O zaman HB köşegeni ile HF köşegeni nedir? Birbirine eşit. Yani burası da ne olacak arkadaşlar? Yine 10 santim olacak. Ve bakın bu elde ettiğimiz üçgen nasıl bir üçgen çıktı? İkizkenar üçgen çıktı. Bakın kenarları aynı. Şimdi şu açıyı bulacağız, tamam mı? Bakın bu açıyı nasıl bulacağım? Çok dikkatli takip edin. Şimdi bunun bir iç açısı kaç derece? Bunun öncelikle dışı bulalım değil mi? Dıştan gitmek daha kolay. 360'ı 8'e böldüğün zaman kaç çıkar? 360 bölü 8, 4 ile sadeleştirsek 90 bölü 2'den değil mi? Ne çıkacak? Bunun bir dış açısı 45 derece çıkıyor arkadaşlar. Bir dış açısı 45 derece ise içi ne olur? 180'den 45'i çıkartacağım. İçi de 135 derece olur. Bakın dıştan içe gitmek düzgün çokgenlerde daha kolay, tamam mı? Önce dışı buluyorsun 360 bölü 8'den 45. Sonra içle dışın toplamı 180 olduğu için 180'den 45'i çıkartın. Bir iç açısı bunun kaç derece? 135 derece. Bak şimdi. Şurası 135 derece mi? Doğru mu? Bu üçgenler hep ikizkenar değil mi? Buraya kaç kalıyor o zaman? 22,5 kalıyor. Aynı şekilde şuraya da 22,5 kalıyor. Niye biliyor musun? Bak burası 135 ise şuralar 22,5 22,5'tur. Doğru mu? Çünkü toplamları ne yapacak? Toplamları 180 yapacak. Ve bu üçgenler ikizkenar üçgenler. Şurası 22,5. Burası da 22,5. Arkadaş o zaman buraya ne kalıyor biliyor musun? Buraya tam 90 derece kalıyor. Yani şu üçgen ikizkenar dik üçgen. 45 45 90 üçgeni. Bakın burası 90 derece. Neydi bu üçgenin özelliği arkadaşım? Bakın 45 45 90 üçgenin özelliği şu. Pisagor bağıntısıyla uğraşmana gerek yok. Hemen şöyle yazıyorum. 45 45 90 üçgeni. Pisagor'la uğraşma boş yere. Niye biliyor musun? Bak şimdi izle. Özelliği vereceğim. Pratik olacaksın. Şimdi bu üçgen ikizkenar dik üçgen. Kenar açılar 45'e 45. Şununla şu eşit. Eğer ikizkenarlar A'ya A ise 90'ın karşısında bunların tam kaç katı oluyor biliyor musunuz? Kök 2 katı oluyor. O zaman x'in ne olması gerekir? 10 kök 2 olması gerekir. Cevabımız ne olacak? 10 kök 2 olacak. Devam ediyoruz.
Aşağıdaki örnek tiplerinde açıları yazıp eşitlikleri göstermek gerekir diyor. Bak, açıları yazıp eşitlikleri göstermek gerekir. Bir düzgün beşgen ve düzgün beşgenin her bir kenarı ne? Her bir kenarı 5 santim, doğru mu? Bunları şöyle yazıyorum. Açılardan gideceğiz, açılardan. Şimdi nasıl gideceğim çok dikkatli takip edin. Düzgün beşgenin bir iç açısı nedir? Önce dışı bulacağız. Bir dış açısı nedir? 360'ı 5'e böldünüz. Bir dış açısı ne yaptı? 72. İç açısı ne yapacak o zaman? 180 eksi 72'den ne çıkacak arkadaşım? Bir tane iç açısı 108 derece çıkacak. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar şu üçgen ikizkenar üçgen değil mi? EDC üçgeni ve bunun şu açısı 108 ise 180'den 108'i çıkartıp 2'ye böldüğümde şuralar 36'ya 36 yapmaz mı? Değil mi? Bakın buralar 36'ya 36. Aynı şekilde şurası 108 derece. Bu iki açı da 36'ya 36 olacak. Yani şu açıyla, değil mi? Bakın şu açıda 36 derece. Şu açıda ne olacak yine? 36 derece olacak. Bakın çok dikkatli takip edin. Buranın tamamı 108 değil miydi? 108'den 36 çıkartırsan şuraya ne kalıyor? Buraya 72 derece kalıyor. Bak bak bak, devam ediyorum şimdi, izle. Şu üçgen için konuşuyorum. Bir dış açı, şu dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. 36 36 daha bakın burası da ne oldu yine? 72 oldu. Ana şu üçgene bak. DE üçgeni, bakın şu üçgen, burada ne diyelim? K diyelim. DEK üçgeni nasıl çıktı? İkizkenar. Niye? Taban açıları aynı. 72'ye 72. O zaman x'in de ne olması lazım? Bakın bu 72'nin karşısında 5 varsa diğer 72'nin karşısında da ne olur? Yine 5 olur. O zaman cevabımız ne olacak? Cevabımız 5 olacak arkadaşlar.